Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. B Gazete, B Haber ekranlarında bizler her hafta olduğu gibi bugün Gündem Özel'de canlı yayında Gelecek Partisi Bursa İl Başkanı Sayın Alpaslan Yıldız bizlerle birlikte olacak. Sayın Yıldız, canlı yayınımıza öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Pek de şıksınız, pek de yakışıklısınız. Bu kadar genç kalmak <clears throat> ve bu kadar herhalde insanın kendine özen göstermesinin e, bir şekli olabilir misiniz?
Evet.
Ne dersiniz? Hoş geldiniz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ekran başında bizleri izleyen sevgili Bursalı hemşehrilerimize de buradan saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Ve Sayın Başkan, ilk konu maddemiz Türkiye'nin konuştuğu gündem maddesi hayat pahalılığı. Aramızda kalmasın ve hemen soralım. Türkiye'de hayat sizce neden bu kadar pahalı?
Evet, şimdi e, tabii ki ekonomi olmazsa olmazlardan bir tanesi. Şu an ülkemizde birinci gündem maddesi ekonomi. Tabii ekonomi deyince yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı geliyor. İşte kadınların evde tencereyi kaynatırken yaşadığı zorluklar, pazarda alışveriş yaparken yaşadığımız zorluklar, çarşı pazar, okul masrafları, yani yediden yetmiş herkesi ilgilendiren, emeklilerimiz, çalışanlarımız, esnaflarımız, herkesi ilgilendiren bir konu. Şu an geldiğimiz noktada maalesef e, sıkıntılı bir süreçteyiz. Son bir yıldır, iki yıldır, tabii öncesinde de pandemi süreciyle beraber artan koşullar, zor koşullarla beraber bu ekonomik e, göstergeler gerçekten eksi noktadaydı ama özellikle şu geçtiğimiz e, beş altı ay içerisinde e, durum e, daha da e, olumsuz bir hal aldı. Tabii ki buradan çıkışın yolu e, üretim ekonomisine geçmek gerekiyor. Yani şu an Türkiye'deki bizim gördüğümüz, Gelecek Partisi olarak gözlemlediğimiz en önemli sorun bir rant ekonomisi, bir beton ekonomisi nin ülkemizi getirdiği durum söz konusu. Çarşıya, pazara baktığımız zaman fiyatların çok yüksek olması, tabii ki arz taleple ilgili bir şey. Yani sebzeden meyveye kadar, işte konuttan birçok şeye, ürüne kadar, ürün gamına kadar her konuda aşırı bir fiyat artışı var. Yani çok yüksek enflasyonla birlikte yüzde yüzlere varan, yüzde yüz ellilere, yüzde iki yüzlere varan bir fiyat artışı söz konusu. Tabii bu çok sürdürülebilir bir durum değil. Bunun da çözümü dediğim gibi bir üretim seferberliği yapılması lazım. Başta tarım ve hayvancılık olmak üzere temel gıdalar özellikle. Bu konularda e, hükümetin çiftçimize ve tarım kesimine ciddi sübvanse de bulunması lazım, destek vermesi lazım. Aksi takdirde domatesi çok daha pahalıya, biberi, e, bakliyatı, eti, sütü çok daha pahalıya yemeye devam ederiz. Bunun böyle devam etmemesi gerekiyor. Bir an önce önlem alınması.
Ama Türkiye'nin Bu kadar pahalı bir hayatla yüzleşmesi adım adım göstergeyi bu noktaya doğru çekti mi sizce? Bunu mu ifade etmeli?
Şimdi, şimdi Osman Bey, tabii ki bu süreç adım adım geldi. Bunu tabii bu öngörüde bulunmak lazım. Bu konuda da yani piyasa e, ekonomisini takip eden, işte e, ekonomi kurmaylarının, yine Merkez Bankası'nın para politikalarının bu anlamda ciddi önlemler alması gerekiyordu. Evet, hükümet kendince bir takım palyatif tedbirler aldı. Fakat yeterli olmadığını görüyoruz. Yani burada dediğim gibi e, bir ürünün ucuz olabilmesi için o üründen yeterince arz olması lazım. Yani sizin yeterince üretim yapmanız lazım. Eğer üretiminiz azsa, talep fazla olursa o ürünün değeri artacaktır. Dolayısıyla siz e, bu ürünün fiyatı pahalı, bunu indirmeniz lazım diye işte marketlere veya başka aracı kurumlara baskı yaparak bunu önleyemezsiniz. Çözüm çok basit. Üretim yapacaksınız. Yeterince domates, yeterince sebze meyve üretirseniz, yeterince et üretirseniz, yani tarım ve hayvancılığı desteklerseniz, e, arz talebe göre de dengeyi kurarsınız ve dolayısıyla fiyatlar otomatikman düşecektir. Onun dışında tabii ki ülkemizin özellikle e, dış borcundan dolayı dövize bağlı bir pozisyonda olması, dış ticaret açığımızın e, eksi olması, yani ithalatımızın ihracatımızdan daha fazla olması ister istemez dövize olan e, bağlılığı ve dövize olan e, zorunluluğu da gündeme getiriyor. Tabii dövize olan talep içeride e, bazı şeylerin e, ürünlerinde yükselmesine neden, neden oluyor. Dediğim gibi burada evet çözülebilir, bu konuların hepsi çözülebilir ama iyi bir ekonomi politikası izlenmesi lazım. Ama maalesef e, üzülerek ifade ediyorum, bu konuda hükümet maalesef sınıfta kaldı. Neden? Çünkü son bir yılda bakın üç kez, dört kez değişen bir Merkez Bankası Başkanımız, üç kez, dört kez değişen bir e, Maliye Bakanımızın olduğu bir süreç yaşadık. Bu da bu politikalarda bir istikrarın olmadığını gösteriyoruz. Ya üç ayda bir politika değişikliğine gidiyoruz. O nedenle bu yaşadığımız olumsuzluklara e, bunların, bu yapılan e, politikaların katkı verdiğini düşünüyoruz.
Sayın Başkan, canlı yayında sizler dobra dobra açık yüreklilikle sorulara cevap veriyorsunuz.
Evet.
Kaldı ki sosyal medya üzerinden de sorular gelmeye başladı. Enteresan da sorular var, kırmızı çizgilerimiz. Ve hani dedik ya aramızda hiçbir şey kalmasın Sayın Başkan, bu soruları da birazdan yönelteceğim ama sizler AK Parti'de daha önceki dönemlerde bu kentte, bu coğrafyada, bu topraklarda hizmet ettiniz, etkin oldunuz, önemli de bir aktördünüz.
Evet. Evet.
Şu anda bambaşka bir hikaye yazıyorsunuz Gelecek Partisi'nde. İl başkanlığı da çok da kolay değildir. Ancak Yine ekonomi ekseninden gittiğimiz zaman AK Parti'nin kuruluşu ve iki bin ona kadar geçen zamanda Türkiye'de aslında ekonominin pek de iyi olduğu görülmüştü. Sonraki süreçte son dönemlerde sekteye uğradı.
Hı hı.
Yani iki bin on iki bin yirmi arasındaki bu geçiş süreci neden oldu sizce? Yani daha önce her şey yolundayken o partiyi de AK Parti'yi de çok iyi bilen isimlerden birisiniz.
Evet. Evet.
E, ayrılış kopuşlardan sonra neler eksik oldu ya da AK Parti nerede yanlış yaptı ya da Cumhur İttifakı?
Şimdi Osman Bey şöyle söyleyeyim. E, tabii ki AK Parti e, bu ülkenin bir gerçeği ve yaklaşık yirmi yıldır da iktidarda olan bir siyasi parti. Elbette yaptığı doğru işler de var, yanlış işler de var. Yani biz doğruya doğru, yanlışa yanlış e, diyebilen bir siyaset anlayışından geliyoruz. Partinin, AK Parti'nin kuruluş yıllarındaki çizgisi, yani bütün toplumları kucaklayan, bütün kesimleri kucaklayan bir anlayış e, üzerine inşa edilmişti. İşte kimsesizlerin kimsesi, sessiz yığınların sesi, e, üç Y ile mücadele, yolsuzluklarla, yoksullukla ve yasaklarla mücadele, demokrasi, hukuk gibi ve ekonomik kalkınma gibi bir takım söylemler vardı ve bunlar bütün toplumun her kesiminden destek buldu ve iktidara geldi. Ve iktidar olduğu yıllarda da, yani iki bin iki iki bin on dört yılları arasında da gerçekten e, ülke için önemli hizmetlerde bulundu. Yani e, ulaşımda, sağlıkta, e, birçok alanda hizmetleri oldu. Bunları e, takdir etmek lazım. Fakat iki bin on dört sonrası partide bir kırılma başladı. Nasıl başladı? E, ben de o dönemler tabii görev yaptığım için yapıyı iyi biliyorum. E, parti kuruluş değerlerinden uzaklaşmaya başladı. Burada da tabii ehliyet ve liyakat önemliydi. Partideki çok önemli isimler, yani sadece Bursa özelinden bahsetmiyorum, bütün Türkiye genelinde partinin kurucuları ve partiye gerçekten hizmet etmiş, aidiyet e, sağlamış, aidiyet hisseden çok kıymetli isimler bir bir küstürüldü ve partiden uzaklaştı. Ve partide e, doğruyu ve yanlışı yapan istişare kültürü geleneğinden gelen bu e, kadrolar e, tasfiye edildikçe, öyle ya da böyle bir şekilde uzaklaşınca e, partiyle ilgili olumlu ve müsbet eleştiriler yapılamaz hale geldi. Ve dolayısıyla bir süre sonra da her şey e, doğru gibi algılanmaya başladı. Yani yanlışa da doğru, doğruya da doğru denen bir süreç yaşandı ve maalesef geldiğimiz noktada şu an e, iktidar o kuruluş çizgisinden, kuruluş değerlerinden maalesef koptuğu için toplumla da o bağını, o organik bağını kopmuş, koparmış durumda ve şu an o çizgi, yani yukarıya doğru çıkan ivme Şu, bir süre durağanlaştı ve şu an aşağı doğru bir ivme e, sağladı. Dolayısıyla burada e, bizim yapacak bir şey yok. Partilerin tabii ki iç işlerine bizim karışma şeyimiz yok. Ama e, sebebi, yani bizim gördüğümüz sebepler bunlar.
Şu altılı masaya izin verirseniz bir gelelim mi? Yani e, Sayın Ahmet Davutoğlu'nun da anketlerde aday çıkabileceği Cumhurbaşkanlığı ile ilgili çok fazla gündeme geldi, getirildi sosyal medyada.
Elbette.
Böyle bir ihtimal var mı? Altılı masada toplanıyor, toplanıyor da e, sonuç bölümünde Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Bununla ilgili e, bir tüyo ya da bir sır ya da bir paylaşım canlı yayında vermek ister misiniz?
Evet.
Ne dersiniz?
Ee, Osman Bey, e, Altılı Masa'nın kuruluş amacı bir ittifak değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir işbirliği olarak kuruldu. Birbirinden farklı düşünen altı siyasi parti, Gelecek Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Saadet Partisi, Deva Partisi ve Demokrat Parti'nin sayın genel başkanlarının e, bir araya geldiği ve aylık toplantılarla her ay bir parti genel başkanının ev sahipliğinde e, gerçekleştirilen toplantılarla gerçekten Türkiye gündemini oluşturacak önemli çalışmalar yapıldı. Bunların başında da güçlendirilmiş parlamenter sistem modeli geliyor. Bu da partimizin yine önerdiği bir çalışmaydı. Bütün siyasi partilerin ortak çalışmasıyla bu şekillendi. Şu an altı siyasi partinin genel başkanı ve partinin tabii yetkili kurullarında da görüşüldükten sonra güçlendirilmiş parlamenter sistem modeli onaylandı. Yani bu bir protokol altına alındı. Yine bununla beraber ekonomi modeli, seçim güvenliği ile ilgili bir e, protokol e, gibi birçok konu var aslında. Yani şu an Türkiye'nin sorunu e, önümüzdeki süreçte Türkiye'nin daha fazla demokratikleşmesi, e, hukukun üstünlüğü, kuvvetler ayrılığı gibi yani bazı önemli kavramların e, siyasette yerini alması için çalışıyor bu altılı masa. Dolayısıyla bu masanın e, yaptığı önemli çalışmalar bunlar. Fakat bu masanın yine bir amacı da önümüzdeki süreçte, yani yaklaşan e, genel seçimler ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, Türkiye'nin birbirinden farklı düşünen siyasi partileri, dolayısıyla o partilerin de tabanlarının e, bir uzlaşma kültürü içerisinde ortak bir aday çıkartmak. Böylece aslında toplumun büyük geniş kitlelerini de kapsayan, e, birçok kesimi aslında birleştiren bir ortak aday çıkartmak ve Türkiye'de bu kutuplaşmanın önüne geçmek istiyor. Yani asıl şey bu. Dolayısıyla bunun çalışmaları var. Eğer bu arzu edildiği gibi devam ederse tabii ki seçim takvimiyle beraber bu aday ismi üzerinde bir netleşme olacak. Seçim takvimi açıklanmadan şu an siyasi parti genel başkanlarının aldığı ortak bir ilke kararı var. Aday e, ismi konuşulmuyor şu an bu toplantılarda.
O zaman şöyle araya girip, çok özür dilerim Sayın Başkan, bir yirmi saniye araya girmek istiyorum.
Evet. Tabii. Buyurun.
Altılı masadaki isimler dışında sürpriz bir isim gündeme gelir ya da Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olabilir mi? Yani böyle bir fotoğraf ortaya çıkabilir mi? Ne dersiniz?
Şimdi tabii ki ben altılı masa adına konuşma e, imkanım yok.
Ama en azından genel başkanınız orada ve paylaşımlarınız var.
Ancak Sayın, Sayın Genel Başkanımızın tabii ki ifadeleriyle şunu söyleyebiliriz. Bu altılı masada e, öncelikle e, öncelik siyasi partilerin genel başkanlarından birinin aday gösterilmesi. Yani bu altılı masayı oluşturan siyasi parti genel başkanlarından birinin aday gösterilmesi bir seçenek. Yani içeriden aday gösterilmesi veya dışarıdan bir aday gösterilmesi. Ama bu aday gösterilme her şekilde ortak konsensüs sağlanarak olacak. Yani altı partinin de onay vermesi şeklinde olacak. Yani böyle bir ortak bir bir konsensüs sağlanarak yapılacak. Dolayısıyla bu içeriden de olabilir, bu anlaşma sağlanırsa dışarıdan da olabilir. Ha şunu da söyleyebilirim. Ee, Sayın Genel Başkanımız da e, Türkiye Cumhuriyeti'nde gerçekten e, devlet adamı kimliğiyle, kişiliğiyle önemli hizmetler yapmış, çok kıymetli bir insan. Başbakanlık Başdanışmanlığı, Dışişleri Bakanlığı, e, Parti Genel Başkanlığı ve Başbakanlık yapmıştır ve seçilmiş son başbakan olarak liyakatıyla, tecrübesiyle, devlet tecrübesiyle e, tabii ki e, biz de parti olarak, teşkilatlar olarak Sayın Genel Başkanımızın elbette biz de Cumhurbaşkanı adayı olmasını arzu ederiz. E, bizim de parti olarak aslında şu an her partinin tabii ki genel başkanını aday görmek isteyeceği gibi çok doğal bir şey. Biz de Gelecek Partisi teşkilatları olarak Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmasını teşkilatlar olarak arzu ediyoruz. Ama dediğim gibi bu adaylık konusu altılı masanın vereceği ortak bir kararın sonucunda çıkacaktır. O kararı da partiler tabii ki saygı gösterir.
Sahadasınız. Bursa'daki faaliyetleriniz devam ediyor. Bursa'nın bu kent olarak e, gözlemlediğiniz Gelecek Partisi'ne bakış açısını nasıl buluyorsunuz? Ya da adım adım Bursa'ya dolaşırken sokaktaki, caddedeki vatandaşlar, bazen esnaf, bazen de Bursalılar e, ne istiyor sizden, beklentileri neler?
Evet. Osman Bey, bizim e, saha çalışmalarımız gerçekten yoğun bir tempoda devam ediyor. Sizler de gözlemliyorsunuz. Bursa'nın on yedi ilçesi var. Biz on yedi ilçemizin şu ana kadar dağ ilçeleri hariç diğer bütün ilçelerini dolaştık. Hatta bazı ilçeleri birkaç kez dolaştık. Dağ ilçelerinde de kısa bir çalışma yaptık ama daha yoğun bir çalışma önümüzdeki günlerde yapacağız. Bakın Osman Gazi'deyiz şu an, yayının canlı yayını yapıldığı lokasyondayız. Osman Gazi'de, Yıldırım'da, Nilüfer'de, Kestel, Gürsu, İnegöl, İznik, Yenişehir, Mudanya, Orhangazi, Gemlik, Karacabey ve Kemalpaşa ilçelerimiz başta olmak üzere ve Gürsu ilçelerimiz. Burada çok yoğun bir çalışma yapıyoruz. Haftada en az iki gün ya da üç gün sahada esnaf ziyaretlerimiz devam ediyor. İlçe başkanlarımızın çalışmaları ayrıca devam ediyor ama biz ortak çalışmalar da yapıyoruz. Mesela şöyle bir çalışma yapıyoruz. Cumartesi günleri İlçe başkanlarımızın da katıldığı, il teşkilatımızın da katıldığı kırk elli kişilik bir e, ekiple e, sekiz ya da on e, ekip e, halinde bütün cadde ve sokakları, esnafları tarıyoruz. Mesela Osman Gazi'de bu cumartesi günü öyle bir programımız olacak nasip olursa. sekiz ya da on caddeyi komple tarayacağız. iki üç saatte. Ve biz bunu ilçe ilçe yapıyoruz. Dolayısıyla esnafa dokunan, sürekli ziyaret eden, çarşıda, pazarda olan, akşamları da mesela dışarıda parklarda oturan, dinlenen vatandaşlarımıza gidiyoruz. Onlara merhaba diyoruz, selam veriyoruz, onlarla konuşuyoruz. Onların düşüncelerini, şikayetlerini e, dinliyoruz ve dertleşiyoruz. Dolayısıyla e, vatandaşla birebir temas halinde olan Bursa'da bilmiyorum ama herhalde Gelecek Partisi kadroları şu an birinci sıradadır. Bunu biz çok fazla basında belki servis etmiyoruz ama kendi sosyal medya hesaplarımızdan sadece paylaşıyoruz ama bunu vatandaşımız biliyor. Yani biz en çok vatandaşla e, birebir temas kuran bir partiyiz. Bunu söyleyebilirim ve partimize teveccüh var. Birebir görüşmelerde Sayın Genel Başkanımızı ve partimizi gerçekten e, teveccühlerinin olduğunu görüyoruz. Tabii eleştiri de alıyoruz. Yani e, sit, ya aldığımız eleştiri daha çok sitem.
Neler en fazla aldığınız eleştiri?
Yani niye gittiniz? Neden ayrıldınız? Yani bir gönül bağı var. Seviyor vatandaş. Yani e, bizi düşündüğü için, sevdiği için bir gönül, yani bir sitem e, anlamında bir eleştiri var ama onun dışında yüzde doksan beş, yüzde doksan altı e, başarılar diliyor. Yolunuz açık olsun diyor. Hatta bizi iktidardan kurtarın diye çok da şey var. <laughs> Teveccüh var.
Ta- talep mi var, teveccüh?
Var yani, evet, bunları görüyoruz.
Hı hı. Sayın Başkan, biraz daha özele girelim. Çünkü özel derken tabii popüler bir genel başkanınız var.
Evet.
Az önce ifade etmiştim ben canlı yayında. Seçilmiş son başbakan Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'ndan bahsediyoruz. Sosyal medyada genel başkanınıza karşı e, sert ifadeler kullanan isimler var. Örneğin onlardan bir tanesi Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli.
Hı hı.
Ee, Sayın Genel Başkanınız da Twitter hesabından kendisine karşılık verdi. Hatta yetinmedi. Ee, bir de YouTube üzerinden farklı bir gönderme yaptı. Yani dönem dönem kasıtlı olarak yıpratıldığını mı düşünüyorsunuz Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nu?
Şimdi e, elbette e, tespitlerinize katılıyorum.
Ne dersiniz? Böyle bir izlenimimiz var mı?
Şimdi meyve veren ağaç taşlanır. Sayın Genel Başkanımız çok zor bir işi başardı. Yani bir parti kuruldu, teşkilatlandı ve iki buçuk yıl içerisinde şu an Türkiye'nin her yerinde teşkilatlanmış, ilçelerinde teşkilatlanmış ve seçimlere girme yeterliliği kazanmış ve halkta da teveccüh olan bir genel başkanımız ve parti teşkilatlarımız var. Bu çok kıymetli bir şey. Elbette bundan iktidar partisi ve iktidar ortakları da rahatsız. Çünkü iktidarın en büyük rakibi şu an Gelecek Partisi. Sayın Genel Başkanımız son seçilmiş başbakan olarak İktidar Partisi'nde genel başkanlık yaptı ve başbakanlık yaptı.
Aynı zamanda Dışişleri Bakanlığı'nda da önemli görevler üstlenmişti.
Elbette. Dolayısıyla o tabanla bir tabanla bir duygusal bir bağ da var. Biz bunu saha çalışmalarında da görüyoruz. Genel başkanımızın katıldığı programlarda da görüyoruz. O nedenle burada maalesef siyasetin istenmeyen e, yönleri de var. Yani böyle işte bel altı siyaset dediğimiz veya e, negatif eleştiri dediğimiz, işte ne bileyim ötekileştirme, kutuplaştırma, e, hamaset siyaseti dediğimiz, bunlar bizim tasvip ettiğimiz siyaset şekli değil. Biz bu tip polemiklere girmiyoruz özellikle. Sayın Genel Başkanımız da bu tip eleştirileri son derece sağduyulu bir şekilde karşı ve çok nezaket çerçevesinde ce- cevap veriyor. Ee, geçtiğimiz günlerde de Sayın Bahçeli'nin bu sert üslubuna karşılık Sayın Genel Başkanımızın bir videoyla verdiği cevap var. Yani orada gerçekten son derece naif ve yapıcı bir dil kullanarak gerçekten demokrasi dersi verdiğini görebiliriz. Biz bu polemiklerin içinde olmayacağız, önümüze bakacağız.
Burada gelen sorulardan bir tanesi Sayın Yıldız, AK Parti'den istifa mı etti Genel Başkanınız yoksa uzaklaştırıldı mı? Bunu nasıl cevaplamak istersiniz?
Şimdi genel şöyle, Sayın Genel Başkanımız AK Parti'de uzun bir süre mücadele etti aslında. Sayın Genel Başkanımızın mücadelesi şu yöndeydi.
Merak edilen sorulardan bir tanesi.
Ee, Genel Başkanımız e, başbakan olduktan sonra, yani iki bin on beş ve iki bin on altı süreçlerinden bahsedelim. Ee, Bir kırmızı çizgisi vardı Sayın Genel Başkanımız. Sayın Genel Başkanımız kırmızı çizgilerinden şeffaflık, temiz siyaset, siyasetik yasası, ihale yasası, işte e, hukukun üstünlüğü gibi, temel hak ve hürriyetler gibi, yine e, bir takım yolsuzluklarla mücadele gibi gerçekten toplumun hassas noktaları konusunda e, çalışma içerisindeydi ve partiyi de kurumsal bir yapıya dönüştürmek istemişti Sayın Genel Başkanımız. Yani partinin e, şahıslara bağlı değil, lidere bağlı bir siyasi oluşumun e, liderle ancak e, endekste düşünebiliriz ama kurumsal bir yapı uzun yıllar devam edebilir. Sayın Genel Başkanımız makam ve mevki e, hırsı olan biri değil. İdealist bir insan, devlet adamı sorumluluğu içerisinde ülkesi için, milleti için görev adletmiş bir kıymetli bir insan. Dolayısıyla bu çalışmaları parti tabanında rahatsızlık verdi. Çünkü birilerini rahatsız etti bu sistem. Ve onun üzerine de bir operasyon başlatıldı. Sayın Cumhurbaşkanı'na da e, onun e, dar kadrosu, ekibi e, belli bir takım e, algıyla e, Sayın Genel Başkan'ın Cumhurbaşkanı'na da arasının e, açılmasına sebep oldular ve o süreci yakından siz de biliyorsunuz Başbakanlıktan, yani söz konusu ülkemiz ve milletimizse eğer biz burada bir engel olarak görülüyorsak biz makam ve mevkileri elimizin tersiyle iteriz dedi Sayın Genel Başkanımız. Başbakanlıkta kalabilirdi. İsteseydi AK Parti'de bir derin bir mücadele yapabilirdi. AK Parti'de yani e, iktidarda kalmayı ve AK Parti'yi komple ele geçirmek gibi derdi olsaydı onu yapabilirdi. Onu yapmadı. Tam tersi dedi ki eğer biz burada madem engel olarak görülüyoruz, dolayısıyla gereğini yaptı ama ayrıldıktan sonra da iki yıl, üç yıl boyunca Sayın e, Cumhurbaşkanı'na üç kez, dört kez rapor sundu. Sayın Cumhurbaşkanım, bakın ekonomide, dış politikada, iç, iç, iç politikada, e, parti teşkilatlarında ve birçok konuda şu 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 eksiklikler var. Bunların telafi edilmesi lazım. Partide ehliyet ve liyakattan uzaklaşılıyor. Teşkilatlarda ciddi bir e, kopmalar var e, ve ekonominin geldiği, dış politikada gelinen nokta e, bir takım sıkıntılar. Bunlarla ilgili acil çözümler yapılması gerekir diye e, Sayın Genel Başkanımızın raporları var ve bu raporların maalesef hiçbiri dikkate alınmayınca yaklaşık üç yıl bakın bu süreç devam etti ve partide e, aktif bir görev olmamasına rağmen sorumlu bir insan olarak bunu yaptı. Ve üç yılın sonunda en sonunda ben bu vebalin altında daha fazla kalamam. Bu sorumluluğu da ben milletime karşı bir sorumluluğum var. Dolayısıyla üç yıldır dile getirdiğim bu yanlışlıklar, eksiklikler de telafi edilmedi, düzeltilmedi. Bunlarla ilgili bir adım atılmadı dediği için iki bin on altı yılında e, yanılmıyorsam yirmi iki Nisan tarihinde bir manifesto yayınladı gazetelerde. on iki on üç maddelik bir manifesto. O manifestoda Sayın Cumhurbaşkanı'na üç yıl boyunca anlattığı konu başlıkları var. Farklı bir şey yok. Ve onun üzerine de e, İktidar Partisi Sayın Genel Başkanımızı e, kesin ihraç istemiyle disipline sevk etti. Ve o tarihten sonra zaten kırılma tam başladı. Sayın Genel Başkanımız da bunun üzerine e, istifasını sundu ama partiden aslında uzaklaştırılmasının zemini atılmış oldu.
Bu
Sayın Genel Başkanımız da burada maalesef artık siyaset yapma olanağı kalmamıştır dedi ve daha sonra da Gelecek Partisi'nin temellerini attı.
arada dünya nereye doğru gidiyor sizce?
Şimdi bakın şu özellikle de Covid salgını süresince, yani bu iki yıllık bir süreçte yaşadığımız bir takım gelişmeler, ekonomiden siyasete kadar, sosyal politikalara kadar, dünyadaki bu önemli gelişmelere kadar bize şunu öğretti. Ülkelerin kendi kendine yeterli hale gelmesinin ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Bakın biz ilkokulda, ortaokulda hep şunu öğrenmiştik. Türkiye dünyada kendi kendine yeten yedi ülkeden biridir. Hatırlar mısınız?
Kesinlikle.
Şimdi bu çok gurur verici bir şey. Fakat geldiğimiz noktada işte bakın şu son birkaç aylık dönemde yaşadık. Ayçiçek sıkıntısı oldu. Efendime söyleyeyim işte Buğday sorunu oldu. Bir takım yani temel e, tüketim maddeleriyle ilgili sorunlar yaşıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Tarım ülkesi Türkiye'de birçok ürünü dışarıdan tedarik ettiğimiz gerçeğini maalesef bu pandemi sürecinde anlamış olduk. Dolayısıyla bizim <clears throat> bütün bunlardan ders çıkararak kendi kendine yeten bir ülke olmamız açısından tarımı ve hayvancılığı öncelikle desteklememiz lazım. Bakın bunun özellikle altını çiziyorum. Şu kur korumalı mevduata, kur koruma garantili mevduat hesaplarına altı ayda hazineden aktarılan para iki yüz milyar T L'ye yakın bir rakam. Çok ciddi bir rakam bu. Bakın şöyle bir örnekle bunu karşılaştıralım. Tarıma bir yılda verilen destek tutarı yirmi dokuz milyar T L. Bakın tarıma bir yılda verilen destek yirmi dokuz milyar T L, kur korumalı yani iki yüz bin üç yüz bin kişinin, parası olan kişinin, yani mevduat olan kişinin parasına güvence vererek orada kur koruma garantisiyle ekstra faiz verilerek hazineden verilen para iki yüz milyar civarı. Şimdi bu, bu mantıklı bir şey değil. Tarımı desteklemezsek, hayvancılığı desteklemezsek bakın dışa bağımlı hale geliriz. Şu an çevremizdeki ülkelerde <clears throat> bakın işte Ukrayna-Rusya savaşı var. Fakat bugün Ukrayna'da bile enflasyon yüzde otuzlarda Osman Bey. Şimdi burada düşünmek lazım. Savaş hali olan bir ülkede enflasyon yüzde otuz, izole edilmiş, ticari şeyleri kesilmiş, doğru mu?
Kesinlikle.
Bir savaş ortamı düşünün ve burada yüzde otuz, bakın yüzde otuz.
Orada bir hayatın olmadığını görüyoruz zaten.
Bizde enflasyon şu an TÜİK'in rakamlarına göre yüzde yetmişlerde, seksenlerde, ENAG'ın rakamlarına göre yüzde yüz elli, yüzde yüz altmışlarda. Şimdi burada bir terslik yok mu? Demek ki biz bir şeyi yanlış yapıyoruz. Ayrıca çevremizdeki komşu ülkelerle kıyasladığımız zaman para değerimiz, yani kur, e, kurlara baktığımız zaman paramızın değeri her geçen gün bakın erimeye başladı. O yüzden bizim hızlı bir şekilde üretim yapmamız lazım. Topluma, millete güven tesis etmemiz lazım. Adalet kavramı konusunda vatandaşlarımızın endişelerini gidermemiz lazım. Hukukun üstünlüğünü sağlamamız lazım. Biraz daha çağdaş normlar çerçevesinde hareket etmemiz lazım. Dünyadaki tabii ki bu olumsuz gelişmelerden de ders almalıyız.
Sayın Başkan, Gelecek Partisi'nin önümüzdeki yıllarda Türkiye'de iktidar olması halinde böyle bir durumda Türkiye'nin başına gelebilecek en güzel şeyler sıralamasını birkaç tane alabilir miyiz?
Evet. Hepimizin hayali olan bir kere çocuklarımızın geleceği, torunlarımızın geleceği, yıllarca emek vermiş, çalışmış emeklilerimizin bundan sonraki yaşamlarını daha kaliteli sürdürebilmeleri, hayallerini gerçekleştirebilmeleri, ev hanımlarının daha mutlu olduğu, tencerelerin kaynadığı, gençlerimizin geleceğe umutla baktığı, üniversite mezunlarının <clears throat> okuduğu bölümle ilgili rahatlıkla iş bulabildiği, hukukun üstünlüğünün olduğu, gerçekten adaletli bir sistem. Arzumuz bu. Bunun için de bakın bu ülkemizin kaynakları var Osman Bey. Ülkemiz zengin bir ülke.
Gerçekten kaynaklarımız da çok zengin. Sadece bu kaynakları doğru ve yerinde kullanmamız lazım. Bir diğer konuda ehliyetli ve liyakatlı kadroların bu kaynakları yönetmesi lazım. Türkiye'nin şu an sorunu ehliyetli ve liyakatlı kadroların olmayışı. Genel anlamda söylüyorum bunu. Tırnak içinde söylüyorum. Bu konuda Gelecek Partisi olarak Sayın Genel Başkanımızın özellikle de ilkeleri ve prensiplerinden bir tanesi ehliyet ve liyakat birinci esasımız olacak. Birinci esas. Bakın, ehliyet ve liyakat olursa her şey yerine oturmaya başlayacaktır. Ülkenin kaynakları doğru kullanılacaktır. İnsanlarda bir heyecan olacaktır. Bir geleceğe umutla bakacaklardır. Bir değişim olacak. Bu seçimlerde e, vatandaşlarımız müşteri olsun. Ya bu böyle gitmez. Yani yirmi yıl evet iktidar partisine milletimiz teveccüh gösterdi. En büyük krediyi verdi ve onlara bugüne kadar ki en uzun iktidar olma e, imkanını tanıdı. Ama e, iktidarın bu yirmi yıllık süreci bir kısmını evet gerçekten e, olumlu geçirdi ama son dönemlerini maalesef bu krediyi iyi kullanamadığını vatandaşlarımız da gördüler, teyit ettiler. Dolayısıyla şu an iktidarın e, mazeret üretme lüksü de yok. Yani biz efendim tekrar bu seçimlerde bize destek verin, biz size şunu yapacağız, bunu yapacağız deme lüksü yok. Neden? E, yirmi yıldır ben zaten sana iktidar olma imkanı tanımıştım. Bunları neden yapmadın diye vatandaşımız soracak. O nedenle bir değişim yaşayacağız önümüzdeki seçimde. E, bu Türkiye'de gerçekten yeni bir sayfanın açılması, yeni bir heyecanın oluşması ve Türkiye'nin geleceği adına daha umutlu bir e, yeni bir döneme gireceğimiz anlamına geliyor.
Sayın Başkan teşekkürler. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Sonraki dönem.